Evet, herkese merhaba. Ben Hamza Yardımcıoğlu. Bugün on dört Ocak iki bin yirmi altı Çarşamba gecesi. Bir gece geç saat videosuyla birlikteyiz. Ve son dakika olağanüstü haberler var. Bütün dünya gündemine bomba gibi arka arkaya düşen haberler. Ve bunlardan bir tanesi, şimdi sayalım başlıkları. Reuters'ın geçtiği bir habere göre, iki Avrupalı, e, kaynağa dayandırarak geçtiği habere göre yirmi dört saat içerisinde Amerika İran'ı vuracak diyor. Tabii yirmi dört saat dediği birkaç saat önce düştü bu haber ve benim saatim şu kaydı yaptığım an itibariyle yirmi iki elli beş. Bakacağız, göreceğiz. Ondan sonra İran'da ölü sayısı artıyor. İranlı kaynakların resmi, e, açıkladıkları rakamlar her ne kadar iki binin üzerinde ölü olsa da batılı kaynakların on iki binin üzerinde, evet on iki binin üzerinde ve bu sayının yirmi bine kadar ulaşabileceği ile ilgili batılı ajanslardan, kaynaklardan haberler akıyor ki muhtemelen bunlar daha doğru. Oradan gelen görüntülere baktığımız zaman bildiğiniz böyle savaşlarda kullanılan ağır ma- makineli silahlar olur ya, böyle kamyonetin arkasına takılan, terör örgütlerinin kullandığı. Gerçi şu anda İran'daki rejimin terör örgütünden bir farkı yok. Halkın üzerine ateş açıyor. Ve on binlerce ölü olması da bunun bir sonucu. Yine birçok, e, haber iddia düzeyinde de, e, gelen haberler var. Netanyahu'nun İsrail'i terk ettiği, ondan sonra Yunanistan'a gittiği devlet uçağıyla. Çünkü Amerika'nın saldırısına karşı İran'ın misillemesinde hedeflerden bir tanesinin İsrail olacağı sebebi öne sürülüyor. Bu, bu şeyde, e, bu devlet uçağının hakikaten gitmiş ama içinde Netanyahu var mı yok mu belli değil. Yunanistan'a, Girit'e gitti. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliklerine, e, İran aslında, İran'da büyükelçiliği yok ama, e, Virtual Embassy diye bir şey var. İran'daki Amerikalılar için sanal büyükelçilik gibi diye bir şey. O internet sitesinden ama sonuçta resmi büyükelçilik statüsünde yayın yapan bir uyarı yayınladı. Bir uyarı yayınladı bugün. Amerika'daki vatandaş, e, İran'daki Amerikan vatandaşlarına İran'ı derhal terk edin. Çok açık net. Bunu da göstereceğim yani. Resmi internet sitesinden yaptığı uyarıyı. Derhal terk edin. Ondan sonra, e, şu saatlerde, yani şu günlerde de zaten beklenen bir saldırısı var. Amerikan müdahalesi var ki Donald Trump ya, dün attığı paylaşımda Social, e, Truth Social'daki demişti ki İran halkı bekleyin yardım geliyor diye bir tweet atmıştı.
Ve bu şeylerin, uyarıların, tehditlerin üzerine İran'dan bugün bir açıklama geldi ve dedi ki bir Amerikan saldırısı durumunda hem Amerika'nın bölgedeki üslerini hem de İran'ı vuracağız diye ve Amerika'nın bölgedeki üslerinden bazı personeli geri çektiği, geri çağırdığı, terk, oradaki ülkeleri terk ettiği, özellikle Körfez'dekileri. Bununla ilgili <coughs> haberler var. Evet, bununla ilgili haberler var. Ondan sonra e, gümüş fiyatlarında rekorlar geliyor ama asıl haber rekorların gelmesi değil, başka bir şey. O da ne biliyor musunuz? Vadeli piyasa, piyasayla e, spot piyasa arasında devasa e, farklar oluştu. Yani bu da aslında sistemin ne kadar daha böyle yıkıma doğru yaklaştığının göstergesi. Bundan da bahsedeceğim. Ee, çok ilginç böyle başka şeyler de oluyor. Bağlantılı mı bilmiyorum ama Amerika'nın en büyük e, te- telekomünikasyon şirketi, G S M ve internet operatörü olan bir şirket e, çöktü bugün. Yüz binlerce insan kullanıcıları diyelim e, şey yapamadı, ulaşamadı, e, erişim sağlayamadı internete, ondan sonra telefonlara falan. Böyle Amerika'da da böyle bir durum var. Artık bir hacker saldırısı mıdır, bir şey midir, değil midir? Tabii sistemin arka planında gümüş üzerinden verdiğimiz örnek, o ayrışma örneği, bir asıl bomba haber. Fiyatların yükselmesi tamam. Herkes oraya bakıyor. Değil abi, arka tarafta bambaşka daha büyük bir şey oluyor. Ondan bahsedeceğim. Ve onunla ilgili bir şey daha söyleyeyim. Bir haber daha başlık olarak söyleyeyim. Amerikan Darphanesi bugün itibariyle gümüş satışlarını durdurdu. Kesti. Darphaneden bahsediyoruz. Bir şirketten, özel şirketten falan değil yani. Ha. Normalde bunun bastığı madeni paralar resmi o devletin parasıdır yani. Bastık, bunların bastığı gümüş paralar var. American Eagle denilen gerçek bir dolarlar onlardır. American Eagle. One dollar yazar üzerinde. Bunu, bunu durduramazsın yani. Ama durdurdular. Kestiler yani. Böyle başlıklarımız var ve başlayalım haberlerimize. Şimdi Reuters'ın haberi. Reuters ne diyor arkadaşlar? Ee, iki Avrupalı yetkili e, demiş ki, kaynağı tabii açıklamıyorlar. Önümüzdeki yirmi dört saat içerisinde e, Amerikan müdahalesi gelecek demişler. Bu o esnada da İsrailli bir yetkili de e, bu şeye kesin gözüyle bakıyoruz, bekliyoruz. E, sadece bir zaman meselesi. Zamanını işte bekliyoruz. O zaman vermemiş, yirmi dört saat vermemiş tabii.
Ee, ama şu günlerde belki hafta sonu, normalde bunu hep hafta sonunda yaparlar ya, e, hafta içi mi olacak yoksa hafta sonuna sarkar mı? O kısmını bilmiyoruz tabii ama şeyin topu, topun ağzında yani. Dünya topun ağzında diyelim. Yani bir sürü olayla şeyleri de tetikleyecek. Tabii sonuçta buna karşı bir misilleme olacak. Ve bence e, İran şu anda dua ediyordur ki Amerika bir saldırı yapsın falan diye. Çünkü e, İran'daki rejimin yaptığı propaganda e, vatandaşlarına diyor ki işte bütün Siyonistler, dünyada küresel <coughs> şeytanlar bize saldırıyor. Ve bunlar da e, bu rejim karşıtı protestoları da onların adamı olmakla suçluyor. Ve rejim yanlılarını sokağa çağırdılar. Ve rejim yanlıları da sokağa çıkmaya başladı. Ya büyük bir katliam var şu anda. Çok felaket şeyler oluyor. Felaket görüntüler geliyor. Ölüler, ölüler göstermeyeceğim tabii onu ama böyle üf, ne biçim ucu bucağı yok yani. Böyle dizilmiş her yerde ceset torbaları içinde ölü, insanlar ağlıyor. Acayip sahneler ya. Tamam, onları göstermeyeceğim. Onlar çok böyle ajitatif şeyler. Ama bunlar oluyor. Bu şeyler geliyor. Ee, bakın Donald Trump'ın dün e, şeyden Truth Social'dan söylediği şey şu. İranlı vatanseverler, protestolara devam edin. Kurumlarınızı ele alın, onlardan alın. Ondan sonra e, katillerin isimlerini kaydedin. Bunlar büyük bir bedel ödeyecekler. Ee, İranlı yetkililerle olan bütün e, görüşmelerimi hepsini iptal ettirdim. E, ta ki bu duygusuz katillerin, bu hissiz katillerin bu şeyleri e, ne diyor? Until senseless killing of protesters. Bu durana kadar, bu e, bu protestocuları öldürmeyi bırakana kadar, durdurana kadar da kimseyle de görüşmeyeceğim İranlı yetkililerden. Ondan sonra yardım yolda geliyor bak. Önemli şey bu. Zaten her şey e, manşette de konu bu oldu. Yardım yolda geliyor, dayanın diyor. Ve sonra da MIGA demiş. Bu MIGA dediği de MAGA'nın, hani bunların sloganı var ya MAGA, Make America Great Again. Amerika'yı yeniden harika hale getir, büyük bir şey haline getir diye. Burada da Make Iran Great Again şeklinde dönüştürerek böyle bir paylaşım yapmış. Şimdi bakıyorsunuz işte C B S'in mesela yaptığı bir haber var. O alıntılanarak birçok yerde yapılıyor. Ondan sonra en az on iki binin ama muhtemelen de yirmi bini de bulabileceği ölü sayılarının söyleniyor ve bu muaz acayip bir patlama yani, bu katliam öldürmelerde bir patlama yaşanıyor. Mesela bakın böyle bir görüntü göstereyim ben size. Bu dün gelen e, görüntü. Şeyden, e, Tahran'da çekilmiş devasa, şöyle izleteyim size kalabalıkların. Bu kadar e, şeylere rağmen, katliamlara rağmen, ölülere rağmen daha fazla, halkı daha fazla te- tahrik ederek şey yaparak e, sokaklarda böyle insan seli şeklinde böyle görüntüler geliyor.
Ondan sonra bakın, e, yine bu Tahran'dan çekilmiş bir fotoğraf. Bakın. Ya böyle bir şey var mı? Kendi halkı, halkına karşı bu nedir ya? Yani bu savaşta falan değilsin ki sen, yani başka bir ülkeyle. Şu görüntülere bakar mısın? Bu da daha uzaktan çekilmiş bir fotoğraf. Yani aynı Suriye'deki şeylerin böyle IŞİD'çilerin falan o tarz böyle terör örgütlerinin şeyi var ya, kamyonetin arkasına takıyorlar böyle ağır silahları. Yani şu an tam bir terör rejimi İran'da insanları katlediyor. Büyük feci bir şey yapıyor yani. Şimdi bakın, e, yine Reuters'ın haberi, Amerika birliklerinin bazılarını Orta Doğu'daki üslerinden çekiyor diyor. Tamam mı? Önlem olarak diyor. Şimdi neye önlem olarak? Ee, İran tehdit etti, misilleme tehdidinde bulundu. Demek ki bunlar vuracak ki o misillemeye karşı gerekli olmayan, yani sadece saldırı personelini herhalde orada tutuyorlar, gerisini çekmişler. Ama hangi üslerden e, bu personeli çektiği, birlikleri çektiğini söylemiyor e, Reuters. Ama başka bir şey, mesela El Monitor, bu çok Orta Doğu'nun en önemli yayınlarından, medyalarından birisidir. El Monitor diyor ki Katar'daki, yani bir nokta vermiş, başka yerlerdeki de olabilir ama mesela Kuveyt'te falan başka ne bileyim, bu bir sadece Katar'ı söylemiş yani. Ee, Katar'dan bazı şeylerini çekti diyor, personelini çekti diyor. İşte Trump'ın İran'ı vurma tehdidi sürerken işte bu esnada diye böyle bir şey. Bakın Amerikan bu Virtual Embassy dediği, tamam mı? İran sanal büyükelçiliği, çünkü biliyorsunuz orayla orada büyükelçilikleri yok. Ee, büyükelçilik baskını olmuştu, Amerikan elçiliğini basmışlardı daha önce Tahran'da o devrim döneminde. Ondan sonra kapattılar gittiler. Şimdi diyor ki uyarı şu: İran güvenlik alarmı, Amerikalılar derhal İran'ı terk etmeli diyor. Terk etsin. Tamam mı? E, dün yayınladığı şeyde bakın dün tam bu saldırı olacak muhabbetin ardından ve açıklamasına baktığınızda yapılacak e, adımlar, atılacak adımlar ne yapılmalı diye listelemiş. Diyor ki bak, leave Iran now, direkt yani derhal çıkın İran'dan, terk edin, hemen çıkın diyor. Ee, ondan sonra da hatta şey diyor, eğer diyor çıkacak durumda olmayanlar varsa, çıkamıyorsanız diyor, bir güvenli bir yer bulun. Ondan sonra orada böyle gıda, su, ilaç e, stoklayın ve bekleyin diyor ve son dakika haberlerini ondan sonra medyayı takip edin. Oradaki yerel medyaları takip edin ve son dakika haberlerini bekleyin. Ona göre planlarınızı yapın ve bu planları yaparken de Amerika Birleşik Devletleri'nden destek e, alacağınızı düşünerek yapmayın. Kendinizi kurtarın diyor. Yani bu Amerika'nın resmi, bakın internet sitesinde e, şeyinde bu şey uyarıyı yapıyor.
Ondan sonra tabii böyle olunca hatta e, karadan çıkmak isteyenler de Türkiye'den çıksınlar diyor. Ondan sonra e, Türkiye'deki İran-Türkiye sınırında bayağı da izdiham varmış gümrük kapılarında. Öyle haberler de geçiyor. Öyle bilgiler de sosyal medyadan akıyor. Bayağı genel kaçıyorlarmış yani. Ondan sonra hatta diyor ki e, başka diğer kapılara falan gitmeyin diyor. Sadece ne diyor burada? E, Türkmenistan'da diyor sınır açık ama diyor Amerikan vatandaşları özel izine, izine ihtiyaç duyuyor. Türkmenistan hükümetinden falan filan. Yani direkt Türkiye burada şey olmuş yani. Karadan çıkış yapacak olanlar Türkiye'den çıksın durumu olmuş. Ama ne diyor burada? İran'dan hemen çıkın diyor. Dünkü uyarısında. Tabii Anadolu Ajansı da şöyle bir haber geçmiş. İsrail alarmda diyor. E, her an gerçekleşebilecek bir Amerikan saldırısından dolayı İran'a karşı. Ondan sonra tabii şey oldu. Başka şeylerde de her yerde geçiyor. Bütün e, yabancı ajanslarda da bu bilgi geçiyor. Ve İsrail şey yapmış. E, hava kuvvetlerini alarma geçirmiş. Bu saldırının ardından işte onlara ihtiyaç olur falan diye şu an İsrail Hava Kuvvetleri de alarm durumunda. Ve Reuters'ın yine bir haberi, bugünün haberi, e, bir saat hatta tabii bir saat öncenin haberi bu, çok yeni bir haber. Diyor ki onlarca gemi İran'a gitmekte olan oradaki limanlara yanaşmadı. E, denizde demir attılar. Daha İran'a yaklaşmadan biraz daha açık denizde e, şey yaptılar, demir attılar diyor. Bu Amerikan e, tansiyonu yükselirken diyor. Gemiler bile şu an İran'a gitmemiş yani yük gemileri denizde demir atmışlar, içeri girmiyorlar. Ondan sonra e, bu şey uçağı var. E, İsrail'in Wing of Zion diye bir uçağı var. Devlet uçağı. Bu da Girit'e gitmiş. Bu da e, Greek City Times Yunan medyasında paylaşılıyor. Ve bu da şeye göre Flight Radar verilerinden bu bilgiyi edinmişler ama e, içinde Netanyahu var mı yok mu bilinmiyor. Bir de şöyle bir şey olmuş. Daha önceki saldırı olmuştu ya e, İran'a, bu on iki gün saldırısı gerçekleşmişti ya. O olmadan önce de bu uçak gitmiş Girit'e. Şimdi yine gitmiş. Böyle de şeyler e, söyleniyor. Böyle haberler de var. Yani çok yakın aslında olduğu anlaşılıyor. Buradaki İran'a bir müdahalenin ardından herhalde misilleme gelecek, nereye gelecek? Tabii şey de konuşuluyor. Orta Doğu'daki üsleri Amerika'nın diye. E, Türkiye'ye de e, vuracak falan gibi ama baktığın zaman Türkiye'de NATO üsleri aslında direkt Amerikan üssü değil de NATO üssü gibi şey ya. O acaba Türkiye'yi vurur gelir mi? Türkiye'deki şey olur mu olmaz mı? Bir de o muhabbet başlamış. Sosyal medyada öyle tartışmalar da dönüyor.
Şimdi bütün bu şeyler olurken olağanüstü o, o, e, haberler, gariplikler, olaylar, bir tane şey var. E, Verizon diye bir tane firma var. Amerika'nın en büyük ikinci e, telekomünis-, telekomü-, ay, söyleyemedim. Telekomünikasyon şirketiymiş bu. E, öyle büyük bir şey olmuş ki, kesinti olmuş ki yüz altmış üç bin, e, kişi, yani da, hatta daha fazla kişi bugün şey, e, problem rapor etmiş. Yani bağlanamıyoruz bilmem ne falan filan diye. Bir de böyle büyük <coughs> bir olay gerçekleşiyor. Bir kesinti iletişimde gerçekleşiyor. Ee, yine ilginç bir haber. Bu da bugün düştü. Ee, Amerika yetmiş beş ülkeye uyguladığı şey, yetmiş beş ülkeye vize işlemlerini durduruyor, donduruyor. Ee, vermeyeceğim diyor. Yani dondurdum yani, size vize yok diyor yetmiş beş tane ülkeye. Ondan sonra, e, bir de böyle bir haber düştü. Bu da ilginç bir şey. Çünkü Amerika dediğin, yani normalde bakın, e, bu işte önce kapitaliz-, kapitalizm, sonra liberal, yani liberal ekonomi, sonra neoliberal ekonomi. Yani sözde ne, neoliberal, halbuki borç ekonomisi de. Yani bunun daha böyle ilk, e, altın çağlarında diyelim, tamam mı? Ne zamana kadar? bin dokuz yüz seksenleri de işin içine katalım. Neydi? Burada Amerika'yı güçlü yapan malların, sermayenin ve insanların serbest dolaşımı, değil mi? Şimdi hep bu bunun üzerinden şey yaptı. Amerika hep böyle göçmenler gitti, ondan sonra sermaye, ondan sonra ticaret, mallar giriyor. Yani bu, bu üç faktör çok önemli bir şey. Amerika'nın işte zenginliğinin, tabii bunu nasıl yaptı? Sömürerek yaptı. Arkada böyle hile, düzenbazlıkları falan var. O ayrı, o kısmı başka ama şu an öyle bir noktaya gelmiş ki Amerika Çin'e dönüyor. Çin, Çin. Kapalı kutu. Bak yani çok absürt bir şey ya bu. Bu hakikaten çok inanılmaz bir garip bir şey yani. Eski şeyle dön-, dönemlerle bir şey yaptığında Amerika yani Çin gibi kapalı kutuya dönüyor falan içine. Bu da ilginç bir haber. Ve şunu açıklıyorlar. Kamu, e, faydasına diyor. Yani o kadar şey olmuş ki işte burada işler yetmiyor bizim insanlarımıza. O kadar sefalet, sefil bir duruma gelmiş ki dünyanın en büyük ekonomisinden bahsediyoruz. Diyor artık diyor yetmiş beş ülkede şeyi durduracağız. Bu arada bunun içerisinde Türkiye adı geçmiyor, onu söyleyeyim merak ediyorsanız. Geçmesine gerek yok zaten. Türkiye'de ta bir sene sonrasına falan randevu alırsanız, e, al-, onu bile zor alırsınız yani. E, o, zaten öyle bir durum var yani Türkiye'de. Yapsa yani gerek yok ona.
Ee, bakalım. Şimdi bakın Amerikan darphanesinin e, doksan beş dolara e, fiyat yapmıştı. Ne zaman? E, gümüşün vadeli fiyatları elli doları gördüğünde ne zaman? Kasım'dı. Hatta o zaman konuşuyorduk, hatırlıyor musunuz? Ya elli dolar e, gümüşün ons fiyatı ama darphane doksan beş dolara satıyor. <laughs> Aradaki fark, yani böyle bir premium olamaz yani, alım satım farkı. Böyle bir şey olamaz yani. Demek ki bu fiyat buraya gelecek. Üzerinden konuştuğumuzda bugün doksan iki buçuk dolar. Şu anda vadeli piyasada ama bu fiyat gerçek bir fiyat değil. Böyle bir fiyat yok yani. Şu an e, yüz bir doların üzerinde Şangay spot piyasada. Ya aradaki makas on dolar yani, hatta Şangay'da şu an artmış bile olabilir. Ee, ben şeyden kayıttan önce baktığımda doksan bir dolar şeydi. E, doksan bir dolar Amerika'daki vadeli piyasalarda diyeyim, bütün dünyadaki fiyat akışında belirleyen ekran fiyatı, sahte fiyat ama. doksan bir dolar, Şangay'da yüz bir buçuk dolardı. on doların da üzerine çıkmıştı, çıktı. Şimdi bu acayip bir şey. Ha dur, ona gelmeden, onun acayipliğini söylemeden şu darphanenin şeyini söyleyeyim size. Bakın ne yaptı. Bugün yaptığında şöyle bir e, şey açıklama koymuş buraya. Bakın diyor ki ürün mevcut değil şu anda. Ondan sonra bak şöyle bir açıklama diyor. E, şu anda bu ürün elimizde yoktur. Yalana bak. Ama diyor e, daha sonra tekrar olabilir. Bak olacak da demiyor. Olabilir. Maybe. Olabilir yani. Sonra diyor ki e, bu ürünün tekrar stoklara geldiğinde haberdar olmak isterseniz işte burada şey yapın. E, bildirim tuşuna basın. Bak darphane şu an e, şeyi durdurdu. Bak üstünde de yazıyor. One dollar, yani Amerikan doları. Bunu durduramazsın yani, tamam mı? Ama durdurdu. Demek ki yalan yani, elinde yokmuş. Öyle bir şey yok. Vardır yani. Demek ki bunun çok daha üstüne bir fiyatı da gidecek ama buraya yazmaya korkuyorlar. Yazamıyorlar. Çünkü e, insanlar görecek ve sistemin nasıl çökmekte olduğunu. Zaten bunu biz elli dolarken bu doksan beş doları koyduğunda biz aa, anla, herkes anlamadı mı? Dedik ya demek ki bu buraya gelecek. E geldi. Bir sefer koyacak oraya yüz elli dolar, iki yüz dolar, üç yüz dolar. Düşünsene onun yaratacağı paniği piyasada, insanlarda. Daha da hızlı. O olacak ki oraya doğru gidiyor zaten de. Şimdi bu aradaki makasın açılması ne demek biliyor musunuz? Batıdan fiziki metalin Asya'ya kayması demek. Fiziki metalin. Şimdi e, bu, böyle bir durum, böyle bir durum e, şu an bu fiyatları yükselten ne? Fiziki talebin artması. E, bu onu daha da tetikleyecek bir şey.
Yani şu an ayakta duramıyor. Ve bu kadar hızlı artarken bu fiyatlar, bunu shortlayan bankalar milyarlarca dolarlarlık zarar yazıyorlar. Ve çok ağır banka batışlarını göreceğiz. Bakın şunu söyleyeyim mi banka batışı demişken? Bu, e, Wall Street Journal'da bugün bir makale yayınlandı. Çok da önemli bir makale bence. Bakın bu geçen bir buçuk ay falan önce İran'da Ayande Bank diye bir banka batmıştı. Ve bu bankanın aslında bu protestoları başlatan tetikleyici şey olduğunu söylüyor yani. Bu finansal kriz baş, bunun tetikleyicisi ya, o finansal krizin tetikleyicisi de Ayande Bank'ın batışıydı. Şimdi düşünsenize, yani bir banka batışıyla tetiklenen finansal krizde İran'ın geldiği hale bakıyoruz. E peki dünyadaki bankacılık sistemi bu kadar zayıf. Ellerinde rezerv yok. Kısmi rezerv bankacılığı adı üstünde. Kısmi rezerv tutuyorlar komik rakamlarla. İnsanlar bak nasıl fiziki metale gidip talep, fiziki talepte başlayınca bütün bu sistem deprem etkisiyle sarsılmaya başladı. E şimdi bunun bir sonraki adımı bankalarda bank run denilen olay gerçekleştiğinden o, o ne olacak? Ve yani bu bankacılık sistemi o depremi sadece bir banka demiyorum, küresel bankacılık sistemin çöktüğünü bir düşünsenize. Bir düşünün. Dünyanın geleceği hali bir tahmin edebiliyor musunuz? Felaketi. Yani dünyayı öyle bir noktaya getirecek kadar kötü bir sistem inşa edildi. Bu kadar kötü. Ve yani parlamentolarda, hani Türkiye'de mesela vekiller ya sistemi, bu sistemin nasıl çalıştığını bile bilmiyor. Sorsam anlatamaz yani. Ve bunlar kanunlarla, ki bunlara yaptırılan kanunlarla kendilerini halka karşı koruyorlar. Bu, bu sermayedarlar, bankerler. Bunların eliyle yapıyorlar. İşte cehalet olunca işte böyle hizmet ediyor. Bütün dünyada oluyor bu. Ve aslında insanlar kendi elleriyle kendi sonunu hazırlamış oluyor yani. Şimdi devam edelim. Şimdi bakın burada şu sayfayı hatta yenileyim. Güncel şeyine bakayım. Belki rakamlarda değişiklik olur. Bu mavi olarak gördüğünüz <coughs> Şangay'daki fiyatı şu an yüzde yüz bir nokta elli dört gözüküyor. yüz bir nokta elli dört dolar gümüşün ons fiyatı. Yani bu da hatırlayın yirmi sekiz dolardı ya.
Nisan ayında yirmi sekiz dolardan geldiği şu anda yüz bir nokta elli dört. Ve o, o zaman bu yirmi sekiz dolarlardayken henüz fiyat ayrışması gerçekleşmemişti. Bak şu an anlık söylüyorum. Spot e, vadeli piyasada doksan üç doların da üzerine çıkmış. Bu sistem için yani işte ne bileyim tehlike çanı da değil artık. Ee, ne bileyim, ne bileyim işte alarm zili işte. O fiyat ayrışması da olmamışken henüz aldı diyelim birisi. yirmi sekiz dolardan aldı. otuz dolardan aldı. Tamam mı? Kağıt piyasada aldı ama. Şimdi bunu ta- talep ettiği zaman vermiyorlar. Çok ağır premium ücretleri koyuyorlar üzerine. Bu yine bu spot piyasadaki fiyatların üzerine çıkıyor. E şimdi onu bir o kağıt olarak alan veya dijital olarak alan kişi fiziki alsaydı o zaman bu kazığı yemeyecekti işte. Bu bankaların, ondan sonra bu türev araç üreticilerinin, yani türev araç, araç üreticisi deyince sanki araba şeyi gibi oldu. Türev araç dedi o kağıtlar işte yani vadeli kontratları üreten ve satan külçe bankaları çoğunlukla. E bunların kazığını yemeyecekti. Ne oldu? İşte bak ve bu daha da büyüyecek. Bu fark. Bu aradaki fark çok daha büyüyecek. Yani şu an on dolarlar falan solda sıfır kalacak yani. Ama sisteme güvenip, güvenip de onlara teslim eden varlıklarını, parasını, servetini işte bunun kazığını yediği zaman yani üzülür, üzülüyor ama ya biraz da hak ediyor yani. Hırsıza götürüp teslim edersen en büyük hırsız yani. Sistemin kendisi. En büyük hırsız. Şu an bunlar oluyor. Diyerek bakayım yine böyle bir bir şey kaldı mı diye. Evet, sonuç olarak toparlayalım, özetleyelim. Şu saatlerde, şu günlerde illa yirmi dört saat olacak diye bir şey de yok yani. Reuters iki kaynağa dayandırmış ama olabilirdi ama olmasa da hafta sonu burada ağır, daha çok ağır basıyor. Ee, ve saldırının saati de normalde mantık olarak verilmez yani. Veriliyorsa bilmiyorum yani. Bütün dünya alarm düzeyine geçmiş. Panik düzeyinde. Göz göre göre bütün dünyanın üzerinde katliam yapılıyor. Büyük bir katliam yapıyor. Bir devlet terörü uygulanıyor İran'da. Aşağılık bir şey yapılıyor. Ağır silahlarla halkın üzerine ateş açılıyor. İşte bakın işte Türkiye sınır kapısına bir sürü gelmişler şu an kaçmaya çalışıyor. Başladı yani, başladı. Yani bu hatta ilk şeyi göstermiştim ya, millete ateş açıyorlardı. İki gün önce mi, üç gün önce mi ne ilk e, olayların katliamı başladı. Ya o zaman da ölü sayısı yüzlerle ifade ediliyordu. Yüz küsür mü, iki yüz küsür mü bir şeydi yani. Ardından yirmi bin ol, olabileceği söyleniyor ya. Bak. İki günde, üç günde geldiği yere bak. Ve olay başladı işte.
Durum böyle. Bakalım neler olacak. Diğer bir taraftan da finansal sistemin e, göz, gözümüzün önünde böyle o çöküşünü izliyoruz böyle. Böyle yavaş yavaş. Titanic batarken böyle yavaş yavaş batıyordu ya. Yani iki dakikada batmaz. Büyük gemi, büyük yani. Batışı da böyle zaman sürüyor yani. Haftalar, aylar sürüyor. Şu an o, onu izliyoruz yani. Gözümüzün önünde sistemin çöküşünü ama bakan gözleri, gören göz. Ee, yani bakarsan görürsün. Öyle söyleyeyim. Yani neyse, burada bu videoyu da toparlayalım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Herkese selamlar, hoşça kalın.